Ay. Günaydın. Evet, bugünümü vloglamaya karar verdim. Siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Bugün en kaçı? yirmi dokuz Ağustos Pazar günündeyiz. Ne zamana <laughs> kısmetse o zaman izleyeceksiniz. Daha editleyeceğim falan filan. Ama neyse. Bir başlangıç yapmak istedim. Öyle yani.
Bu arada benim hiçbir ekipmanım yok. Ne tripodum var, ne mikrofonum var. Bilmiyorum, başladık bir şeye. <laughs> Umarım ileride daha kalitelisini yaparım. Evet, hazırlanıyorum. Last step is makeup. Cildimi nemlendirdim. Şimdi makyajı yapacağım. Ne kullandığımı falan sormayın, söylemeyeceğim. Onu ayrı bir şeyde çekerim. Abi dağıtmak çok önemli. Dağıtın. Olabildiğince dağıtın. Pıtı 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 pıtı.
Evet, çıktım. Tuvalette biri var, konuşamıyorum.
Video çekeceğim diye tuvalete geldim. Tuvalet dolu çıktı. Saçımı toplamaya geldim açıkçası tuvalete. Bir bakayım kendime. Düzgün toplayamamışım sanki. Bir dakika, bir saniye, bir daha topluyorum. Tamam, şu anda daha iyi oldu. İçeride video çekemiyorum. Hem çok karanlık hem de flash açınca da izin vermiyorlar. Çıkışta görüşürüz. Hemen çıkışa sarıyorum. Hop, çıkıştayız. Ekibin geri kalanı tamam, okey.
Bir su Allah aşkına. Bir su ya.
Çok iyiydi. Daha demin kısmetse olur Hazal'ı gördüm. Dedim ki hepsi oyundu değil mi kısmetse olur'un hepsi? Dedi evet.
Tabii ki oyun abi.
Evet. Ne oyun diyor demek.
Her şey olur ya, gel olma.
Yalnız küfür etmeyin, ben bunu YouTube'a koyacağım.
Su Allah aşkına su ya.
Evet. Şu anda taksi arayışındayız. İnşallah bulacağız. Eve giriş yapıyorum. Yoruldum, çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Hani, hani çok yoruldum. Büyük ihtimalle ben bu vloga ertesi günde devam edeceğim. Çünkü çok kısa oldu gibime geldi. Sabah görüşürüz.
Evet, herkese bir ne ne bugün günlerden ne ya? Ha, pazartesi sabahından günaydınlar. Ee, çok az uyudum. Dörde doğru yattım, on bire doğru kalktım. Benim için çok az bir uyku. Kaç saat uyku aldım? O matematiği şu an yapamayacağım. Neyse. Bugün Yasmin'le buluşacağım. Çok ağladı dün. Sude lütfen yarın buluşalım diye. Dedim tamam Yasmin, sakin ol. Ee, başka da bir şey yapmayacağım galiba. İspanyolca ödevlerimi yapmam lazım. Çünkü sınavım var. Seviye sınavım. Ve bugün derse girmedim.
Zaten son dersler girmedim. Çünkü uyanamadım. Anneciğim, eğer ki şu anda bu videomu izliyorsan uyanamadım yani. Ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Ee, bu arada hesapladım kaç saat uyuduğumu şu mantıkla. Salak sanmayın şimdi, daha demin hesaplayamam dedim. Hemen hesaplıyorum. onda kalkmış olsaydım dörtte yaptığımda altı saat uyumuş oluyordum. on birde kalktığım için yedi saat.
Sabah gözümü açtığımdan beri yataktayım. Yani iki saattir yatakta yatıyordum. Şimdi kalktım. Bir yüzümü bir yıkayayım, bir kendime bir geleyim, bir kahvemi bir içeyim. Geliyorum. Stay hydrated derler. Suyunuzu eksik etmeyin. Sabah kahvemi yapacağım. Başlayalım. Evet, malzemelerimiz çok basit. Buz. Tabii önce... Nereye gitti ya? Ha, tamam. <coughs> Evet, buzları koydum. Süt ve granül kahve. Ve bu ne, ne bu? Bu ne? Süt köpürtücü işte ya. Aynen. O. Basit. Kahveyi biraz daha köpürtmem gerekiyor. Granülün şey parçası ağzıma geldi. Evet, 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 evet. İspanyolca çalışacağım. Yani çalışmaya çalışacağım daha doğrusu. Ödevleri yapmadım. Kurs kaç güne bitiyor? üç Eylül mü dört Eylül'de mi ne bitiyor? Bayağı bir ödev var. Yapmam lazım. Bir de çalışmam lazım biraz. Ee, tamam. Tamam, yapabilirim, yapabilirim. Kısa bir fit check. Çanta da bu şekilde. <laughs> Evet, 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 evet. Evden çıkış yapmakta... Çıkış... Evden çıkış yapmış bulunmaktayım. Suadiye'ye geçiyorum. Kimle buluşacağım? Hemen onun yanına geçiyoruz. Hoppala. Bakın kimleyim.
Arkadaşlar bugünkü vlogumuzda bugünkü vlogumuzda Sude'nin kanalındayız.
Nasıl çekiyorsun o
Ay ne?
Kayıtta bir şey varmış gibi duruyor. Bunu sil.
Hey Nove, herkes selam versin. Hiçbirinizi sevmiyorum.
Ben hazırlanana kadar videoyu bitirdim.
Ha bu da Sude. Ben bu da Zeynep.
Hazırlanana kadar.
Şimdi bana Neslihan fal bakacak. Hadi Neslihan ya.
Hayır. Merhaba, ben daha demin kendimi tanıtamadım çünkü Yasin sadece kendini çekti. Merhaba Nove. Ay.
Benimki ne? Sen kaçlısın? iki bin beşte hepimiz iki bin
Evet. Tamam.
Günü bu şekilde kapatıyoruz. Şu anda eve yürüyorum. Güzel bir gündü. Başka ne diyebilirim? Çok acıktım. Aşırı acıktım ya. Vallahi çok acıktım. Şu araba niye yavaşladı? Hayırdır lan? Neyse. Ee, öyle yani. Caddenin bekçiliğini yapıyorum. Saat on iki yaklaşıyor. Bir sıkıntı yok. Herkes eve dağılabilir. Kardeş, Allah aşkına şuna bakar mısınız? Geri geri geliyor. Vallahi salak. Vallahi bakayım salak. Vallahi salak. Neyse. Görüşürüz. Evet, makyajımızı yatmadan önce çıkartmayı unutmuyoruz. Sponsorlu değilim ama bunu bayağı seviyorum. Bioderma'nınkisi mükemmel bir şey. Her şeyi çıkartıyor yani. Göz, yüz, dudak, ne varsa. Maskaranızı çıkartırken abi böyle ovalamayın. Böyle birazcık bekletin. Ovalayınca kirpikleriniz şey oluyormuş. Ee, yıpranıyor. Anlatabildim? Bakın şimdi nasıl hemen tak diye kirpiklerim çıkacak. Ay, karıncalandı. Ay şu anda etrafta ay çizgiler görüyorum. Fazla bastırdım ondan da şu anda sardı. Aa. Ay. Ben bir gidip geldim. Evet, bakın böyle oluyor. Sonra ovalayabilirsiniz. Böyle böyle. Hoppala. Ay ne kadar korkunç gözüküyorum ya. Evet. Kaşları da diğer tarafıyla alalım. Kaşları zaten far sürüyorum abi. Farla dolduruyorum. Onlar da gün içerisinde uçup gidiyor herhalde. Bir de cildimi de çıkartalım. Anne! Ha, kapıdasın sen. Yok bir şey. Uyuyacağım ben. Rahatsız etmeyin. Anneciğim video çekiyorum. Ay bu evde influencerlara hiç saygı yok abi. Video çekiyorum, arkadan çok sesin geliyor. Abi. Bakar mısınız çıkan şeye? Yalnız bu kir değil bu arada. Bu bronzer. Ama nasıl sürdüysem bronzer'ı ben bir tur daha geçeyim. Şu anda cildimin derinliklerinde hala daha var gibime geldi. Satisfy olamadım. Vazelinimizi de sürelim. Bu abi dudağı en iyi nemlendiren şey. Bir de büyütüyor. Bir de böyle bir pembeleştiriyor. Neden bilmiyorum. Ay şarjım az kalmış. Okey. Sude uykuya hazır. <laughs> O zaman sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Bye.